Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle pirzola tavuk yapacağız. Fırına atacağız arkadaşlar. Dilerseniz hemen malzememi size sayayım. Benim burada üç tane pirzola tavuğum var. Kırmızı biber, yeşil biberim, patatesim ve kuru soğanım ve baharatlarım. Öncelikle tavuğumu burada sayayım. Kekik, tuz, pul biber, karabiber, kimyon ve kırmızı biber, tatlı biber. Şimdi bunları döküyorum arkadaşlar. Önce pirzolamızı bir güzel marine edelim. Bunu güzel bir terbiye, terbiye edelim bunu. Bir tane de sarımsağım var arkadaşlar. Sarımsak da çok güzel yakışır. Bunu da içine koyuyorum. Bunları güzel bir karıştıralım arkadaşlar. Terbiyesini yaptıktan sonra daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Bunu bir on on beş dakika kadar böyle terbiyede kalsın. Bizler de sebzelerimizi doğrayana kadar. Bunları bir tarafa bırakıyorum. Tavuklarımızı güzel dolaba aldık. Bir on beş dakika kadar dinlensin. Şimdi patatesimi halka halka kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekil bir santim kalınlığında doğruyorum hepsini. Patateslerimi bu şekilde hepsini halka halka doğrayacağım. Sonra soğanımı da yine aynı şekilde halka halka doğrayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekil hepsini halka halka doğrayacağım. Biberlerimi önceden hazırladım ben. Küçük küçük doğradım.
Evet arkadaşlar, bütün malzememi doğradım. Patates, kuru soğan, kapya biber ve yeşil biber, domatesimi doğradım. Şimdi en altına taban olarak patateslerimi diziyorum. Şu şekil. Şunları da bu araya koyalım. Şimdi kuru soğanımı diziyorum arkadaşlar. Kuru soğanı bol yaptım. Ben kuru soğan çok yakışıyor. Çok seviyorum kuru soğanı da. Gerçekten daha çok lezzet veriyor. Soğanlarımızı da dizdik arkadaşlar. Sıra biberlerimize geldi. Hepsini koyalım biberlerimizi. Bir tane de evde kapya biberim vardı. Onu da minik minik doğradım içine. Şimdi en üstte domatesimi koyuyorum. Domateslerimizi de dizdik arkadaşlar. Şimdi pirzolamızı üzerine koyacağız.
Şu şekil. Şimdi üzerine salçalı su yapıp üzerine döküp fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, iki su bardağı su, bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz ve yarım çay bardağı yağ döktüm. Sosumu hazırladım. Üzerine döküyorum arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Sosunu verip hemen fırına bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar kolay ve basit. Evde olan malzemelerimizden hemen yaptık. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, fırından yemeğimizi alalım artık. Yemeğimiz pişti. Gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Denemenizi arzu ediyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Önce tabağımıza da alalım bakalım. Gördüğünüz gibi mükemmel pişmiş arkadaşlar. Önce sebzesinden bırakalım. Mükemmel olmuş arkadaşlar. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.